Kültürü denilince akla gelen ilk isimlerinden bir tanesi konuğumuz Cüneyt Asan'la birlikteyiz. Ee, hoş geldiniz yayınımıza Cüneyt Bey.
Merhaba, hoş bulduk sevgili Uğur'um.
Türkiye'nin ve dünyanın en hızlı şefi diye geçiyor Cüneyt Asan. Et. Damağımızda bıraktığı lezzet. Bu et nasıl pişirilir? Ete nasıl bir muamele yapılır? Bunu konuşacağız ama her şeyden önce tabii Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı kitabının acaba hangi tarifini yapacak Cüneyt Asan bizlere? Şefim, ne yemeği yapacağız bugün?
Bugün Alinazik yapacağız.
Peki. Malzemelerle başlayalım Cüneyt Şefim.
Alinazik yapıyoruz. Evet, e, patlıcan kebabımız, pardon patlıcanımız tabii ki Urfa Birecik. Dünyanın en iyi patlıcanı. En iyi. Urfa Birecik patlıcanımız olacak. Sarımsak, Kastamonu. Kastamonu, ille de Kastamonu olacak. Yoğurdumuz, yoğurdumuz var. Bu yoğurdumuz da süzme yoğurt.
Hı hı.
Süzme yoğurt olacak buna. Diğer yoğurdu koyarsak ateşi girince sulanacak ve ekşiyecek. Onun için bu olacak. Ve ne yapacağız? Ee, yine bu sefer Trakya'nın, Kırklareli'nin kuzusu. Dünyanın en iyi kuzusu olan bu bir iddiadır. Aksini söyleyen herkesle konuşur, tartışırız. Dünyanın her tarafını gezmiş olan biri olarak. Kırklareli kuzusundan bıçak kıyması, zırh kıyması yaptık. Bir de kuşbaşı yaptık. Bir de kuşbaşısını yaptık. Çünkü hem zırh kıymasını hem de kuzunun kuşbaşısını kullanarak bir Alinazik yapacağız. Bu ikisinin uyumu yemeğimizi daha renkli, daha çekici, ye beni, ye beni diyecek hale, duruşa, dokuya getirecek. Ee, tabii ki tuz kullanacağız. Tabii ki diğer baharatları kullanacağız ama daha sonrasında e, sotelerken etlerimizi ufak bir soteleyeceğiz. Çünkü tam orijinal halini yapacağız.
Peki.
Onun için bu malzemeler lazım bize. Domates de süsleme de lazım. Ee, ana malzemelerimiz bunlardan ibaret Uğur abicim. Canım benim.
Peki başlayalım o zaman.
Yes, başlayalım abi. Şimdi
Orkestra tadında oldu. Çok teşekkür ederiz. Bu bir senfoni efendim. Alinazik Senfonisi ve sesi de aynen böyle çıkarmaya çalışalım. İşte niye dünyanın en hızlı şefi dediklerini herhalde şimdi anlamışsınızdır. Önce patlıcan.
sevmek. İşin sırrı sevmek. Sevmek, sevmek, sevmek. Sonra
Dinliyoruz.
Ben oldum diyor. Aromamı verdim diyor. Kokum. Şimdi sıra süzme yoğurdumuzda. Şöyle bir alalım. Sonra bir karıştıralım bakalım. Kıvamını göreceğiz. Evet. Uğur abicim neyimiz kaldı?
Tuz.
Tuzumuz. Tuzumuz, biberimiz. Ah tadımız tuzumuz. Allah tadımızı tuzumuzu eksik etmesin.
Amin.
Allah ülkemizin tadını tuzunu muhafaza etsin. Allah ülkemizin hep tatlı, tuzlu, hiç acı vermesin. Şunu alalım. Evet.
Tam bir sos kıvamına geldi.
Evet. Şu olacak yani.
Aynen.
Şu.
Çok güzel koku geliyor ama şimdiden.
Düşün daha bu tereyağıyla falanla buluşacak ya. Evet. Şimdi işlem tamam. Tam.
Ali Nazim'izin tabanı olacak.
Şimdi burada yoğurt ile patlıcanın kıvamını çok iyi ayarlamak lazım. Ki patlıcanları hissetmek istiyoruz.
Hmm.
Şimdi artık et kısmına geçiyoruz.
Et kısmına geçiyoruz değil mi?
Etlerimizi ızgarada pişireceğiz. Sonra ufak tereyağıyla buluşturacağız. Üzerine dökeceğiz.
Kulağa çok
Süslemelerimizi yapacağız. Sonra da emin ol gözlerin mutlu olacak. Oradan akanlar yüreğine ulaşacak. Yürekten de sen dünyaya ulaştıracaksın İnşallah bu yemekleri.
İşte.
Amacımız ve hedefimiz de zaten bu dünyaya ulaştırmak.
Mutluluk saçmaktır. Etlerle devam ediyoruz. Alıcı noktasında buradan buram buram sıcaklık geliyor. Niye? Çünkü ocaktayız. Cüneyt Şef şimdi işin özüne inecek etlere. Alinazik demek, et demek, et demek. Cüneyt Asan demek.
Yes. Ocak, ateş demek, et demek, ikisinin beraber bir araya gelmesi demek, en büyük aşkın çıkması demek. Kokular buram buram bir zamber gibi. Şimdi Ali Nazim'imizin son safhasında hemen pişirmeye geçiyorum.
Abim, hadi gel şunu açalım.
Önce bir koklayalım mı?
Evet, burnunun burnumuzla çek yüreğine gönder.
Oh, şahane kokuyor vallahi.
Sonra da üfle dünyaya gitsin. Sevdalarımızı, aşklarımızı, lezzetlerimizi, en önemlisi dünyaya barışımızı gönderiyoruz.
İşte budur. Ee, ellerinize sağlık.
Dedikten sonra hadi tadalım.
Ellerinize sağlık şefim. Biz nasıl yiyeceğiz?
<laughs> Hadi tadalım.
Bir de onu söyleyeyim bize.
Tabii bunu çatalla yemeyelim, kaşık kaşık.
Kaşık. Peki.
Çünkü çatal çatal bundan tatmin olamazsın. Kaşık kaşık yani buram buram.
Ve altındaki
Kaşık kaşık. Şöyle bir, bir de bir de minik ekmek. Tabii altındaki sosumuzla yatağıyla beraber. Ha. Hmm. Hmm.
hmm,
Hmm. Hmm.
muhteşem gerçekten.
Bir bak bana. Ne görüyorsun yüzümde?
Çok güzel. Mutluluk.
Mutluluk. Evet, mutluluk. Dünyaya da mutluluk.
Efendim bu mutluluk mesajlarıyla biz de bu bölümün sonuna geldik. Cüneyt Asan'a bizleri ağırladığı için ve bu şahane yemeği bizlere yaptığı için çok teşekkür ederiz. Eliniz dert görmesin.
Bir son söz verir misin bana?
Yüreğinize sağlık. Tabii ki.
Her şey ülke için. Ülkemizi seviyoruz. Ve bugün yaptığımız her şeyde bu ülkede hazırlanmış onlarca insanın, yüzlerce insanın emeğiyle hazırlamış Türk mutfağının asırlık lezzetleri ve yemekleri.
İşte budur.
Onun için buradayız. Aşklarımızı, sevdalarımızı ve yemekleri, lezzetleri bu kitapta topladık. Buyurun dünya, alın, evinizde yapın, ruhumuz evlerinize girsin, mutlu olun.
İşte budur.